Merhaba, ben Fatih Türkmen. Yine Gülseren Budayıcıoğlu'nun eserlerinin hikayelerini anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü hikayemiz Kırmızı Oda'nın 14. bölümünden bildiğiniz Boncuk karakterinin gerçek hikayesini size anlatacağım. Bu hikaye Madalyonun İçi kitabında Cinini Çıkardım hikayesinin içerisinde 2,5 sayfalık bir yerde sıkıştırılmış bir hikaye. Kısa bir hikaye. Cinini Çıkarttım hikayesini çok öncelerde anlatmıştım. İsterseniz şurayı tıklayarak oradan da o videoma geçebilirsiniz. Bu kadar kısa bir hikaye olduğundan dolayı isterseniz ben size sadece bunu okuyayım ve siz de diziyle kitap arasındaki analizi de yapmış olacaksınız. Lafı uzatmadan hemen hikayeyi size anlatmaya başlayayım. Doktor hanım yurt dışından gelen bir hasta bekliyor. Onu alıyorum şimdi. Tamam Tuna, bekliyorum. Kumral, uzun boylu, incecik, güzel yüzlü genç bir hanım giriyor içeri. Bu kış günü incecik mavi bir pardösü giymiş üzerine. Başında kocaman çiçekli ipek bir başörtüsü var. Hemen arkasından genç bir erkek bana gülümseyerek elini uzatıyor. Ben Emine'nin kardeşiyim. Hoş geldiniz efendim, buyurun oturun. Emine yıllardır yurt dışında yaşıyor. 3 çocuğu var. Bizim enişte iyi adamdır. Tam bir ev erkeği diyebiliriz ona. Ama kız kardeşime bir haller olmuş. Son aylarda saçma sapan konuşmaya başlamış. Eniştem onun için Emine'yi bize yolladı. Neyi varmış? Baktırın dedi bize. Parasını pulunu yolladı. Ben de alıp size geldim. Peki efendim, Emine istersen sen anlat, neyin var? Doktor hanım, bunlar beni anlamıyor. 3 yıl önceye kadar benim her şeyden haberim yoktu. Ama 3 yıl önce iş değişti. Kulağıma bir şeyler söylemeye başladılar benim. Ne söylediler Emine? Dediler ki senin kocan oğlan, iş yok onda. Ayrıl ondan, seni isteyen çok, seni bir Müslümana verelim. Önce çok canım sıkıldı. Siz benim kocama böyle demeye utanmıyor musunuz dedim. Biz doğru söylüyoruz, bunları kocan da biliyor dediler. Gidip kocama söyledim. Senin için böyle böyle diyorlar. Bir şeyler yap, beni başkasına verecekler dedim. Hiç aldırmadı. Saçmalama, nereden çıkartıyorsun bunları dedi. Her gün kavga etmeye başladık kocamla. Adamlar beni başkasına verecek. Kocamın kılı kıpırdamıyor. Demek ki doğru söylüyorlar. Benim kocam korkağın teki. Erkek dediğin böyle mi yapar? Emine, sana bunları söyleyen kimler? Bütün cemaat. Sadece bana değil, bunları herkese söylüyorlar ama galiba ben üzülmeyeyim diye herkes bunu biliyormuş gibi davranıyor. Aha işte kardeşim burada. Her şeyden haberi var onun da ama size bile doğru söyleyemiyor. Sen ne istiyorsun Emine? Bana sen ne istiyorsun diye soran yok ki. Bu gidişle galiba beni isteyenlerin en zenginine, en iyi huylusuna verecekler beni.
Kocan nasıl bir adamdır? İyi adamdır. Sabah gider akşam gelir. Hiç sesi çıkmaz. Dövmez, sövmez, etliye sütlüye karışmaz. Hangi ülkede yaşıyorsunuz? Hollanda'da. Nasıl bir yer Hollanda? Alıştın mı? Yıllardır orada yaşıyoruz. Eşim işçi. Bir iki Türk var bizim orada. Onlar da kendi aralarında görüşürler. Siz neden görüşmüyorsunuz? Kocam az konuşur. Eşi dostu yoktur. Bir yerlere gitmeyi sevmez. Anca evde oturup televizyon seyretmeyi bilir. Bizi gezmeye götürmez. Ya sen nasıl birisin? Senin eşin dostun var mıdır? Yok, benim de yok. Bizim eve gelen giden yok. Allah'tan çocuklar okula gidiyor. Peki sen akşama kadar ne yapıyorsun? Evdeyim, iş yaparım. Son zamanlarda artık iş bile yapamıyorum. Beni başkasına verecekler. Artık canım hiç istemiyor. Emine sen hasta olmuşsun. Orada çok yalnız kaldın galiba. Yalnızlık Tanrı'ya mahsustur. Yıllardır bir evin içinde yapayalnız yaşamak kolay değil. Hasta mı olmuşum? Siz de mi inanmadınız bana? Seni dikkatle dinledim ve neden hasta olduğunu anladım. Eşin konuşmaz, sen konuşmazsın. Eve gelen giden yok. Bu zamana kadar yine iyi idare etmişsin. Kocan ne de olsa işe gidiyor. Akşama kadar insanlar bir arada. Ya sen? Emine ağlamaya başlıyor. Bu sırada kardeşi söze giriyor. Ama doktor hanım bir eli yağda, bir eli balda. Eniştem kazancını Emine'nin eline sayar. O da istediği gibi harcar. Sıkılırsa çıkıp gezsin. Onu da karışmaz. Altın kafeste yani. Görmüyor musun delikanlı? Kızcağız çok yalnız. Ayrıca kendisi de sosyal bir kadın değil. Sonunda hasta olmuş işte. Ne zaman başlamış bu sesler? Galiba 3 yıldır böyleymiş. 3 yıl mı? Enişte bu kızın hastalandığını ancak mı anlamış? Baştan önem vermemiş ama Emine vurup kırmaya başlayınca bize gönderdi. Vurup kırana kadar aldırmamış ha. Her neyse, şimdi bazı ilaçlar vereceğim. Bunları yıllarca kullanması gerekiyor Emine'nin. Bir süre onu Hollanda'ya yollamayın. Burada sizinle kalsın. İlaçlarını siz verin ve bir ay sonra yine getirin bana. Tamam doktor hanım, eniştem parasını yolladı. İlaçlarını hemen alır başlarız. Emine, ilaçlarını alırsın değil mi? Emine hafifçe başını sallıyor, sonra veda edip çıkıyorlar. Arkalarından bakıyorum. Eniştenin gönderdiği para her şeyden daha önemli. Emine'nin sağlığından bile. Evet, Boncuğun hikayesi de böyleydi. Aslında çok kısa tutulmuş burada. Yani ben dizide daha fazla uzayacağını düşünmüştüm aslında hikayenin. Fakat kısa bir hikayeymiş. Belki orada daha geniş şeylere yer verebilirler. Buradan da çıkartılan ders asosyalliğin insana neler getireceğini görmemiz oldu. Bir dahaki faydalı ve bilgi verici videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.